İkinci el araç almak için İstanbul'dan Samsun'a gitti. Beğendiği, tam istediği gibi bir araç buldu ama aldığını alacağına bin pişman oldu. Çünkü iddiaya göre yüz beş bin kilometre diye aldığı o araç tam dört yüz iki bin kilometredeydi.
Kilometresiyle oynuyorlar, kilometreyi düşürüyorlar. Araç mı aldık, dert mi aldık bunu anlamış değiliz. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
yüz beş bin kilometre diye satın aldı ama daha ilk günden hayatının şokunu yaşadı.
Aracın beyin kilometresi dört yüz iki bin kilometre çıkıyor. Bu kilometreyle bunu satma şansımız zaten yok. Çok mağdur bir durumdayız şu an.
Ahmet Kandemir internetten görüp beğendiği bu arabayı kaçırmak istemedi. Samsun Terme'deki galeriye gitti. Araç iki bin on altı model ve yüz beş bin kilometredeydi. Tabii işini sağlama almak için bir de ekspertize gitti.
Ekspertiz raporumuzu da yaptırdık, kurumsal bir firma. Orada da yüz beş bin olarak bu çıkıyor.
Her şey istediği gibi olunca yüz seksen dokuz bin lira verip aracın satışını aldı.
İstanbul'a kadar araçta geldik. Araçtan değiş, motordan değişik sesler geldiğini fark ettik.
Ahmet Kandemir şüphelendi, soluğu sanayide aldı. Hem aracın motoruna hem de beynine ayrı ayrı ustalar baktı ve ortaya çıktı ki yüz beş bin kilometre diye aldığı bu araç iddiaya göre tam dört yüz iki bin kilometreydi.
Bütün alt takımlarla aracın oynamış. dört yüz iki bin çıkınca biz çok şok yaşadık. Ne yapacağımızı şaşırdık. Benim şimdi vermiş olduğum yüz seksen dokuz bin T L inanın çöp oldu.
Kandemir mağduriyetinin giderilmesi için mahkemenin yolunu tuttu.
Hem aracı satan kişiye hem de bu araca sağlam raporu veren ekspertize cezai soruşturma başlatacağız.